Türk yapı sektörünün ve bölgenin en büyük buluşması İstanbul TÜYAP'ta başladı. otuz altıncı Yapı Fuarı sektördeki binden fazla firmayı bir araya getirdi.
Yapı Fuarı Turkeybuild İstanbul, TÜYAP'ta kapılarını açtı. Geçen sene yüz binden fazla kişinin ziyaret ettiği fuarda bu senede ziyaretçi akını yaşanıyor.
Türk yapı sektörünün en büyük fuarı TÜYAP'ta kapılarını açtı. Fuarda bir yapıda, binada aradığınız ne varsa güvenlik çözümlerinden iç dekorasyon ürünlerine, yalıtım çözümlerine ve hatta otopark çözümlerine kadar her şeyi bulabiliyorsunuz.
Biz Türkiye'de e, bu çeşit üretimi yapan ilk firmayız. Bu e, iki aracın sığabileceği bir yere on iki aracı park edebilen, e, bağımsız özellik taşıyan, hiçbir araç diğerine rahatsız etmeden çıkabilmesine, girebilmesine olanak sağlayan bir park sistemimiz.
Bölgenin en büyük fuarı olma özelliğini taşıyan organizasyonda yerli ve yabancı bin yüz elli firma stand açtı. Fuar, yerli şirketlerle birleşerek Türkiye pazarına giren sektörün dünya devlerine de ev sahipliği yapıyor.
Why Turkey? Turkey because uh, is uh, one of the most important country in the world for the construction industry, with a lot of projects and with uh, uh, an incredible growth.
Buradayız çünkü Türkiye yapı sektöründe dünyadaki en önemli ülkelerden biri ve sektör inanılmaz bir büyüme kaydediyor. Biz bu Türkiye firmasıyla birleşmeyi tercih ettik çünkü bize bu ülkede çok iyi fırsatlar sundu.
Um, but the, the Turkish market is uh, the thermal insulation uh, market is a fast-growing market, and uh, you have a full range of products.
Türkiye'de market hızlı bir şekilde büyüyor ve biz de piyasaya yüksek kalitede ileri teknoloji ürünleri sunuyoruz.
Bu sene otuz altıncısı düzenlenen fuar, seksen bir bin metrekarelik alanda on iki salonda gerçekleştiriliyor.
Fuarda bulabileceğiniz dekorasyon çözümleri arasında şömineler de var. Ancak bu şöminelerin bir özelliği var. Birincisi sizi odun kömür derdinden kurtarıyor. Hatta bacaya bile ihtiyaç duymuyorlar.
Şöminelerimiz iki tiptir. Bacalı, bacasız. Bacasız olanlar doğalgaz hermetik sistemleri, elektrikliler, bir de biyoetanollüler. Yeni bir yakıt cinsidir. Patates, şeker kamışı ve hububattan yapılıyor.
yüz on bin aşkın ziyaretçinin gelmesi hedeflenen TÜYAP'taki fuar, yirmi sekiz Nisan tarihinde son bulacak. Fuarın organizatörü Doktor Barış Onay, sektördeki binlerce kişinin bu buluşmasının hayli önemli olduğunu söyledi.
Yıllardır firmalar burada en yeni ürünlerini sergiler, yıllardır sezonu başlatır, yıllardır bayilerini toplar. Bu gelmiş birikmiş gelenek sonucunda sadece Türkiye'nin değil artık bölgenin de en önemli buluşmalarından birinde olduğumuzu söyleyebiliriz.
Ulaş